Bir varmış bir yokmuş, Gökçen adında meraklı ve sevimli bir çocuk varmış. En çok peluş ayısı Pofuduk'la oyunlar oynamayı severmiş. Bir gün, Gökçen büyükannesine misafirliğe gitmiş. Bahçede çiçekler ve kelebeklerle saatlerce oynamış. Ama akşam olunca Pofuduk kaybolmuş. Gökçen telaşla annesine, "Pofuduk kaybolmuş," demiş. Annesi ve büyükannesi bahçeyi aramaya başlamış ama Pofuduk'la ilgili hiçbir iz bulamamışlar. Gecenin karanlığında, Gökçen yatağında üzgün bir şekilde yatmış. O sırada pencereden ay ışığı süzülmüş ve bir peri belirmiş. "Ay ışığı perisi, üzüntünü duydum. Kaybolan oyuncakları bulmak benim işim. Haydi birlikte arayalım," demiş. Bahçede çiçeklerin altında Pofuduk'u bulmuşlar. Gökçen ona sarılmış ve Pofuduk'un sevgisini her zaman koruması